Toprakkale Belediye Başkanı İbrahim Demirci, Ramazan'la ilgili mikrofonlarımıza konuştu. Demirci, 16 Haziran 2017 günü Toprakkale Meydanı'nda tiyatro gösterisi akabinde toplu iftar yapılacağını aktardı. Toprakkale Belediye Başkanı İbrahim Demirci, belediyenin mevcut durumda zor zamanlardan geçtiğini değinirken, her şeyin daha güzel olması için çabaladıklarını belirtti. Toprakkale Belediye Başkanı İbrahim Demirci, konuşmasında şunlara yer verdi.
Evet, değerli izleyiciler, Osmaniye'nin en şirin ilçelerinden biri Toprakkale'deyiz bugün. Sevgili Belediye Başkanımız İbrahim Demirci bizi makamında kabul etti. Kendisine nezaketinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bugün de Toprakkale'de Ramazan nasıl gidiyor? Toprakkale Belediyesi Ramazan'da neler yapıyor? Aynı zamanda belediye hizmetlerine devam ediyor mu? Bunları öğrenmek için geldik. Başkanım, kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ramazan ayındayız. Toprakkale'de Ramazan nasıl gidiyor? Bilgi verebilir misiniz?
Şu anda Ramazan'da havaların çok iyi geçtiği için vatandaşlarımız çok rahat. Bizim de Ramazan için paket yardımları hazırlıklarımız var. İnşallah önümüzdeki hafta başlayacağız.
Evet.
Yarın ihtiyaç sahiplerine elimizden geldiği kadar çok inceliyoruz.
İhtiyaç sahiplerine paket yardımı yapacağız. Evet.
İhtiyacı olmayanlara vermemeye çalışıyoruz.
Evet.
Bulabildiğimiz kadar. Önümüzdeki hafta sonuna kadar büyük ihtimal bitireceğiz yardım işlerini. Gücümüzün yettiği kadar, karınca kaderince yapabildiğimiz kadar bir şeyler yapacağız.
Evet.
Yalnız bizim belediyemiz biraz sıkıntılı. Arkadaşlar biz almadık, bize vermediler diye kırılmasınlar.
Evet. Siz mevcut imkanların tamamını kullanarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya çalışacaksınız Ramazan ayı boyunca.
Tamamını kullanacağız. Evet, evet, evet.
Onun dışında başkanım, sosyal aktivite olarak farklı bir etkinliğimiz olacak mı?
Bu ayın 16'sında Hatay'dan bir ekip gelecek.
Evet.
Bir çalışmamız olacak. O gün de bir yemek vereceğiz arkadaşlara, vatandaşlara.
Bunun içerik olarak bir gösteri mi, konser mi, tiyatro mu?
Gösteri, tiyatro.
Tiyatro gösterisi.
Evet. Orta yaş.
Evet. 16 Haziran'da Toprakkale'yi değişik bir organizasyon bekliyor.
16 Haziran'da Toprakkale'de bir değişiklik bekliyor.
Evet.
Allah'tan bir şey olmazsa
Toplu iftar da olacak.
toplu iftar da olacak o gün.
Evet.
Bir katılım olur diye bekliyorum.
Peki. Bu arada belediye çalışmaları nasıl gidiyor başkanım?
Belediye çalışmaları 60 bin metrekare parke yaptık. Devam ediyor. Altyapı var.
Evet.
Arap'la Toprakkale arası kanal üstü asfalt yapılacak.
Evet. Çok güzel oldu.
Onun da kararını aldılar. Daha önce İzin çıkmamıştı devlet su işlerinden.
Evet.
Allah'a şükür onu da hallettiler. Ona başlanacak. Sana da öyle tahmin ediyorum, 5-6 tanesi suya düşüyor.
Maalesef.
Ölüler oluyor. Geçen 20 yaşında tüysüzden biri düştü.
İnşallah bundan sonra yaşanmaz bu kadar.
Fatih'te. İnşallah bundan sonra böyle bir olay yaşanmaz.